8'de Sağlık'ta şimdi sağlıklı beslenme ile ilgili bölümümüze geçiyoruz. Diyetisyen Mehtap Yakut bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir konuyla başlıyoruz. Yani güzel derken bizi izleyen özellikle kadın izleyicilerimizin kendi aralarındayken konuştuğu bir konu olabilir. Malum doğum kontrol hapı bazen doğum kontrolü için bazense bir takım düzensizliklerin, işte regl düzensizliklerinin düzende olması için de kullanılan bir ilaç. Çoğunda da şöyle bir algı vardır, doğum kontrol hapı kilo aldırır gibi. Tam olarak sizden dinleyelim. Böyle bir gerçek var mı?
Aslında doğum kontrol hapını sizin de dediğiniz gibi birçoğumuz farklı doktordan kaynaklı farklı amaçlarla kullanıyoruz ya da kullandırtılıyor. İlk etapta iştah açtığı bir gerçek. Ancak iştah açıyor, sadece iştah açıyor. Yani siz o doğum kontrol hapını kullandığınızda vücudunuz ekstra bir yağlanma yapmıyor. İştahınız açıldığı için siz ekstradan çok daha fazla yemek yemeye yöneliyorsunuz. Bu dönemlerde eğer bir diyetisyen kontrolünde olursanız ya da bunun farkında olursanız beslenmenizde daha dikkatli olursanız kilo almazsınız. Ancak bir diğer dezavantajı kilo aldırmanın yanı sıra ödem yapıyor. Yani kilo aldırmıyor ama ödem yapıyor.
Ha, öyle bir durumu var demek ki.
Bu ödem de tabii bu ödem de tartıya çıktığında kişi sanki kilo alıyormuş gibi oluyor ama aslında o kilo değil. Bizim için kilo yağ demek. Kişinin vücudunun yağlanması demek. Ödem almamak için bu dönemde ne yapmak gerekiyor? Ona biraz dikkatli yaklaşılmalı. Bu dönemlerde daha çok sıvı ihtiyacına dikkat etmeli, kafeinli içeceklerden uzak durmalı. Çünkü bu dönemde ekstra kafein aldığında da vücut tekrar bir ödem geliştiriyor ve bu da onda çift etki yapıyor. Tartıya çıktığında daha da morali bozulabiliyor. Hele ki ilk aylarda, yani özellikle PCOS'larda kadınlar eğer PCOS hastasıysa bu ilaçlar daha çok kullandırtılıyor.
PCOS'u da açalım mı orada tam olarak?
PCOS kadınların aslında polikistik over dediğimiz bir rahatsızlığı, düzenli adet olamama ya da adet olmama durumu, 34 günde bir adet olma durumu
He. Tabii izleyenlerden bizi teyit edenler olacaktır.
çok fazla var, çok fazla var.
O vücutta ödem yapan bir durum.
PCOS çok fazla görülen bir rahatsızlık. Eskiden zaten doğum kontrol hapları sadece işte evli kadınların doğum yani korunma yöntemi diye biliniyordu ama artık 18 yaşından sonra da 15 yaşından sonra da birçok kadın, yani birçok kadına kullandırılan bir ilaç.
Regle düzensizliğinde de kullanılıyor.
Bu yüzden de son dönemlerde artık işte bu tarz ilaçlar, bu tarz kontrol hapları kilo aldırıyor mu diye çok soruluyor. Kilo aldırmıyor ama iştah açıyor. Bu dönemde iştahı dengeli kontrol etmediğiniz takdirde kilo alırsınız ve kilo almayı psikolojik olarak bu haplara bağlarsınız. Hep vicdanen rahat olursunuz. Ben zaten bunu kullanıyorum, bu zaten bana kilo aldırıyor deyip bu bahanenin arkasına sığınırsınız. Biz de diyoruz ki bu bahanenin arkasına sığınmayın. Bu ilaçlar size yağ yapmıyor. Evet, ödem yapıyor.
Ama bu ödemi de dengelemek yine bizim elimizde. Bu dönemde düzenli spor yaparsanız, günlük ortalama 30 dakika kadar aktivite, düzenli sıvı alımınıza dikkat ederseniz, uyku probleminizi biraz daha dengelerseniz o ödemden de kurtulursunuz. Aksine özellikle PCOS hastalarında hormonları düzelttiği için kilo vermenize de yardımcı oluyor. İyi bir diyet ve iyi bir egzersiz programıyla. Bu ilaçlara maalesef ki bu anlamda yaklaşmayın derim. Vücudunuzun alışma döneminde bunu düzenli kontrol altında tuttuğunuz takdirde kilo almadan 1-2 kilo ödemle de çok rahatlıkla atlatırsınız. O ödemi de hiç almayabilirsiniz.
Şu an o ödemle kilo ayrımını keşke yapabilsek tartıda, değil mi? O benim de olabiliyor bazen.
Aslında çok basit. Nasıl ayrım yapılıyor?
Nasıl yapıyoruz?
Eğer sizin elleriniz, bilekleriniz, göz çevreniz şişiyorsa, ayakkabı numaranız 38 iken 38,5-39 oluyorsa, taktığınız yüzük size olmamaya başlıyorsa siz ödem almışsınız demektir. Ya da mantık olarak beslenme düzeniniz değişmemiş, siz yine benzer kalori alıyorsunuz, benzer besleniyorsunuz ama vücudunuz tartıda artıyor. Yani daha doğrusu tartıda kilonuz artıyorsa bu yine ödemdir. Bunun için panik olmanıza gerek yok.
Ödemdir o ödem.
O ödemdir.
<laughs>
Zaten böyle oluyor ya, biz kadınlar kilo vermeye başladığımız ödem, sadece ödem.
Kilo mu aldım falan diyor bir arkadaşımız. Yok, ödem var bu dönem diye.
Bende ödem var. Aynen.
İmmün sistemini, yani bağışıklık sistemini güçlü tutma telaşı var. Bu yüzden de biraz işte meyveye de fazla yükleniliyor. Çok görüyorum çevremde. Aman işte bu dönem yemeyeyim, diyet yapayım falan deme sakın, çünkü bağışıklık sisteminin güçlü olması lazım gibi. Eskilerden de vardır ya, ye oğlum güçlü ol diye. Bu doğru mu?
Aslında eskiden yemek ye, bağışıklık sistemin güçlü olsunu yemek ye değil, yemeği çok ye mantığıyla yaklaşılıyordu.
Evet.
Oysa şu an son dönemlerde artık diyet yapmanın fiziksel bir görüntüden ziyade aslında biyolojik olarak bizim altyapımızı güçlü tutmasını baz alıyoruz. Bağışıklık sisteminin güçlü olması demek, fazla yemek yemek demek değil, doğru ve dengeli yemek yemek anlamına geldiğini şu karantina sürecinde bizzat danışanlarımızla da öğrendik. Hele ki o ilk dönemlerde çok ciddi bir panik vardı. Çok biliyorsunuz yaklaşık kaç aydır, işte bir yıl oluyor neredeyse Covid diye bir virüsün gündemimizde olması.
Gündemimizde olalı.
İlk etapta kendi tecrübemle de söylüyorum. Biz danışanlarımızla konuştuğumuzda hayır doktorum diyet yapma diyenler bile oldu. Aslında orada çok yanlış bir algı oldu. Diyet yapmadan ziyade çok ciddi yanlış, orada burada gezen diyetleri yapma anlamına gelmiştir o muhtemelen. Ama bir uzman desteğiyle yaptığınız diyet zaten doğru ve dengeli beslenmek olduğu için bağışıklık sisteminizi güçlendiren bir yolla siz ilerliyorsunuz. İlk etapta insanlar bundan çok korktu. Bağışıklık sistemini güçlü tutmayı evde ekmek yapmaktan, sürekli yemek yemekten, Fazla yemek yemekten geçtiğini anladılar.
Tabii fazla alışverişler yaptık, marketler tükendi filan.
Karbonhidrat, kesinlikle karbonhidrat ağırlıklı beslenmeyi bağışıklık sistemini güçlü tutmak olarak algıladılar ve sonrasında birçoğunun yine bağışıklık sistemi çöktü.
Evet.
Neden? Psikolojik olarak bir kere üzüldüler. Psikoloji de bağışıklık sistemini çok etkiliyor. Kilo artışı demek direkt vücuda bağışıklık sistemini çökertmek demek aslında.
Yani kilolu insanlarda bağışıklık sistemi daha güçlüdür diye bir şey yok değil mi?
Sonradan değiştik yani. Yok, zaten Covid'den sonra da yapılan çalışmalar özellikle Amerika'da kilosu yüksek olanların Covid'den etkilenme riski, zaten yakalanma hepimiz bir şekilde yakalanıyoruz da etkilenme, Covid'i herkes aynı şekilde atlatmıyor.
Yakalanma riskinin daha yüksek oldu.
Birçoğu maalesef ölümle sonuçlanıyor ya da çok ağır 15-20 gün boyunca bununla baş edenler oluyor. Covid'i atlatma şekilleri çok değişiyor ve kilolu olanlarda daha zor.
Süreci daha rahat geçirmek, daha ağır geçirmekle ilgili daha kilolu kişiler bu süreci daha ağır yaşıyor.
Tabii daha zor. Aynen, bağışıklık sisteminin kısaca güçlü olması demek, yeterli ve dengeli beslenmek demek, fazla beslenmek demek değil. Bunun altını çizelim. Bu çok farklı bir olay.
Her birimiz için çizelim. Özellikle şu an bizi izleyen seyircilerimizden kahvaltı sonrası çay, ne bileyim yanına kurabiye, bir börek yeme planları varsa efendim <laughs> tekrar düşünün diyebiliriz.
Bunu tekrar düşünmek lazım. Bir de şuna değinmek istiyorum. O bağışıklık sistemiyle ilgili konu açılmışken o ilk aylarda insanların diyete olan bakışı sonradan çok değişti. Çünkü biz sonra işte özellikle biliyorsunuz Türkiye'nin belli illerinde çok arttı Covid. Aradığımızda işte danışanlarımız gelmiyor, Covid'e yakalandım artık çok normalmiş gibi ama diyetine devam ediyor ve çok rahat atlatıyor bu süreçte.
Harika.
Aslında diyet sizin kesinlikle diyet yaptığınız süreçte Covid'i çok rahat atlatıyorsunuz, çok daha bağışıklık sisteminiz güçlü oluyor, kendinizi çok iyi hissediyorsunuz.
Zaten diyet demek az yemek değil, sağlıklı şeyleri yemek.
Bir kere sıvı alımınız bile çok iyi bir seviyede olduğu için Covid'e yakalanan danışanlarımızdan da özellikle istediğimiz şeylerin başında kefir içmeleri kefir içmelerini istiyoruz ki probiyotik bu anlamda çok güçlü. Bol C vitamini almalarını istiyoruz ki biz zaten diyetlerde bunu salatalarla, yeşilliklerle, limonla sağlıyoruz. Bu anlamda daha kolay atlatıyorlar ve atlatmaya da inşallah devam edecekler.
Bir şey daha var bizi etkileyen bu dönemde. İşte maskeleri kullanıyoruz malum, işte dezenfektanlar elimizde. Bu havasız kalması ile ilgili yüzümüzün, vücudumuzun, bir de tabii yaz sıcağında hani bunu yapmak.
Evet.
Şu an en son bu süreçten geçiyoruz. Sivilcelenme problemi çok yaşıyoruz.
Aynen.
Çevremde bu örneği çok gördüm. Bunu beslenmeyle azaltmanın ya da dikkat ederek sivilcelenmemenin bir yolu var mıdır bununla bağlantısı?
Var. Şöyle, zaten maskelerimizi sürekli değiştirmemiz gerekiyor. Bir günde bir maskeyle kalmamak gerekiyor. Özellikle bizim gibi full klinikte olan ya da full hasta kabul eden Günün 7-8 saati çalışan insanların en az 2-3 kere maske değiştirmesini kesinlikle öneriyoruz. Sonuçta kendi bakterileri sürekli yüzlerine geliyor ve bu da o bölgede bir sıkıntı oluşturuyor. Bu bir. İkincisi, yeterince sıvı almaları o sivilcelenme olayını biraz daha azaltıyor. Yine bağışıklık sistemi o anlamda güçlü olduğu için, vücut iyi çalıştığı için de oradaki sivilcelenme daha az oluyor.
Evet, bol su içiyoruz.
Üçüncüsü, omega 3'ten zengin beslenmelerini istiyoruz ki şu süreçte özellikle balık mevsimi iken haftanın en az 2 günü balık tüketmelerini istiyoruz. Bu hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor hem de yüzde oluşabilecek sivilcelenmeyi de minimum düzeye düşürüyor. Yani şöyle bir çalışma da yapılmış zamanında inek sütünün yüzdeki sivilcelenmeyi arttırdığına dair ama bunu doğru bulmuyorum. Neden? Çünkü kalsiyum, süt ve süt ürünleri, özellikle yoğurt ve kefirin bu süreçte hem bağışıklık sistemini güçlendirdiği hem bağırsak florasını güçlendirdiğini biliyoruz. Onları tüketebilirler ama çok abartmadan, günde 3-4 porsiyon kadar. Sebzeye, mevsim sebzesine çok önem vermelerini istiyoruz. Özellikle mevsiminde olan meyve ve sebzeleri dengeli tüketmelerini istiyoruz. Bu yine bağışıklık sistemini güçlendirdiği için yüzdeki sivilcelenmeyi de minimum düzeyde tutuyor. Kuru yemişlere dikkat etsinler. Biz çok abartıyoruz bazen sağlıklı diye.
Biz memleket olarak yani kuru yemişi çok seviyoruz gerçekten.
Kesinlikle çok da güzel ama yapacak bir şey yok. Az önce ne dedik? Bağışıklık sistemini güçlü tutmak demek ya da güçlü bir bağışıklık sistemi demek fazla yemek yemek değil. Avuç avuç badem tüketenler, avuç avuç ceviz tüketenler, kaju tüketenler var. Tabii buradaki yağlar faydalı, biliyoruz ki kuru yemiş yağ sınıfına giriyor. Fazlası yine vücutta istemediğimiz oranda.
Yani her şeyde olduğu gibi fazlası her şeyin zarar. Kararında ve doğru olanları yediğimiz zaman zaten dengeli besleniyoruz, sağlıklı oluyoruz, cildimiz de sağlıklı oluyor.
Kesinlikle. Aynen ve yüzümüze de yansıyor bu.
Aynen. Ama mesela bizde şu var, Avrupa'ya gidiyorsunuz ya da başka ülkelere gidiyorsunuz. Gerçekten bir şeyin yanında yemek sonrası ya da içeceğinizin yanında çerez istediğinizde buradaki alışkanlık budur. Hemen siz istemeden de gelir. Orada gelmiyor. Bizde hep bir ikram durumu var.
Gelmez.
Yani açlıkla ilgisi yok.
Sürekli.
Sürekli bir yeme durumu. Yedirtilince misafire, oturana ya da danışana ne diyeyim bir şeyler ikram edilirse, kliniklerde bile bu böyle, iyi hissediyoruz.
Aynen.
Halbuki vücut ihtiyaç duyduğunda yemek ve ihtiyaç duyduğu şeyleri yemek, böyle sadece ikram edileni ya da burnuna sokulanı değil, her zaman faydalı, öyle değil mi?
Ben hep burada şey diyorum, şunu söylüyorum. İhtiyaç duymadan içmeniz, yemeniz gereken tek şey sudur.
Onun dışında bırakın her şeyi yerinde ve zamanında tüketin.
Hep bunu söylüyorsunuz, evet, su çok önemli.
Yani ara öğüne ihtiyacınız yoksa neden ara öğün yapıyorsunuz? Yemeyin, o an yemeyin. Yani demek ki vücudunuz istemiyor. Vücudunuz neyi ne zaman isteyeceğini zaten çok iyi biliyor ve sizden talep ediyor. Onu da dozunda verdiğinizde 1-2 süre sonra oturtuyorsunuz vücudunuza.
Bir de aslında her vücudun da yeme alışkanlığı ve dolayısıyla vücudunun bir şeyleri isteme alışkanlığı da farklı.
Çok farklı.
Mesela yakın çevremde tanıdığım arkadaşlarımda bile var.
Kesinlikle.
Oradan buradan aldığı diyet listeleri var. İşte günde 3 değil de 5 öğün yemesi gerekiyormuş. Arada sürekli badem yiyor falan. Diyorum ki acıktın mı peki şu an? Diyor o istemiyorum ama orada yazıyor yiyorum. Ve sonra kilo veremiyorum diyor.
Evet.
Hani demek ki ona uygun değil o liste. Çünkü vücudu istemiyor.
İşte o yüzden diyetisyenler var, uzmanlar var.
İstemediği halde yiyor.
Biz o yüzden uzmanlardan diyet alın diyoruz. Çünkü kişiye özel.
O yüzden siz kişiye özel belirliyorsunuz.
Kesinlikle kişiye özel beslenme programı eşittir güçlü bağışıklık sistemi diyoruz. Güçlü bağışıklık sistemi de ideal kiloda maalesef ki artık günümüzde. O yüzden de her şey dönüp dolaşıyor. İşte kilomuzu verelim, bunu fazla tüketmeyelim ki kilomuz artmasın. Ama doğru şekilde yaptığımız takdirde de hem Covid'den korunmamız ya da eğer Covid geçirmişsek daha rahat atlatmamızı kesinlikle sağlıyor ki zaten son dönemlerde artık bağışıklık sistemi gün geçtikçe artacak, önemi artacak. Bu tarz hastalıklar daha da artabilir. Daha da artacağı için mümkün mertebe vücudumuza yatırım yapmamız gerekiyor.
Evet, vücudumuzu sağlıklı beslenmeye alıştırmamız gerekiyor.
Sağlıklı beslenmeye alıştırmamız gerekiyor. Evde yemek yemeyi kültür haline getirmemiz gerekiyor. Hep bunu söylüyorum.
Hamur işlerini hayatımızdan azaltmamız gerekiyor.
Paketli gıdalardan uzak durmamız gerekiyor ve hamur işlerini azaltmamız gerekiyor. Doğru karbonhidratları tercih etmemiz gerekiyor. Sağlık problemleriyle uğraştığınızda maddi, manevi, psikolojik, sosyolojik her anlamda ödün veriyorsunuz kendinizden. Böyle bir hayat da var.
Yaşadığınız hayatı kaliteli yaşamamış oluyorsunuz.
Aynen öyle. O yüzden doğru beslenmek gün geçtikçe önemini arttırıyor.
Beslenme de bunda çok etkili. Efendim oradan buradan listeler almayalım. Mutlaka uzmanına danışalım. Herkes için de ideal kilo aynı değildir. Ben çevremdekiler için de bunu söylemek istiyorum. İşte boyun bu kadar, kilom bu olması lazım. Öyle bir şey de yok. Kişiye bakılıyor. Kişiye özel de bir ideal kilo belirlenmeli. İşte kası, vücut tipi, kemik yapısı değil mi?
Ya, tabii ki.
Her şeyi öyle. Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı beslenmeye yönelik ne kadar konuşsak <laughs> yetmiyor.
Ben teşekkür ederim. Ay.
Diyetisyen Mehtap Yakut bizlerleydi. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.